Kesmiyor mu?
Diyorlar bir de kız oldu. Başka gün geldi, bir ben de yatıyorum ya, bir kız bir oğlan.
Emir al, Emir al, Emir al.
Nerede?
Şurada.
Evet.
Al şunu al.
Emir ölecek ki. Emir ölecek.
At. At, at, at.
Ya.
Aferin.
Hayır. Hayır. Beni çek. Burak abi beni çek.
Beni çekme Burak.
Burak abi beni çek.
İzleyici modundayım. Hayır.
Hoş geldin.
Hayır.
Hoş geldin.
Oğlum benim şerefimi kim?
Hoş geldin.
Oğlum ben kazandım gene.
Hoş geldin.
Hayır.
Beren.
Sen nasıl kazandın?
Sen de hoş geldin. Nasıl, rahat mısın?
Evet. Ya Oynamayalım.
Sen de hoş geldin.
Oğlum
Eymen sen de hoş geldin.
Kürekli oynayalım, kürekli.
Sen de hoş geldin.
Hadi. Hadi.
Oğlum kürekli oynayalım. Kürekli oynayalım ya.
Oğlum adam kendi seçiyor, oyunu seçiyor ya.
Evet.
Bu harbi Minecraft mı ya?
Hayır.
Hayır mı?
Minecraft işte bu.
Hayır. Hayır.
Oyunda olmayan oyuna karışmasın.
Hayır. Hayır.
Bunun adı neydi?
Ben
Bu sefer de daha mı kısa oldu?
Yo yo eşit eşit, eşit iyi böyle iyi. Yakın bunları hafiften yansın. Hadi bak çocuklar gelsin.
Aç aç.
Tut bir.
Emin nerede? Dur dur yapma.
Oo, başla.
Emir'i çek. Yavaş.
Video, video geliyor mu?
Güzel çek
Dur dur. Adam ya.
Tamam mıyız? Yapıyor muyuz?
Hadi geçin.
Hadi geçin. Hadi bütün köylüler. Geçin geçin hadi. Doruk geç. Fatih sen de Niye?
Onu yakıyorsun değil mi?
Ya, ya bu çocuk kocaman oldu. Çocuğu ittirip kaktırmayın ya.
Yok yok daha yakacak.
Geldi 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 hoppa.
Oo.
Eren. Eren. Hadi yap yap.
Evi yapmayalım Maytap.
Gördüğünüz gibi en iyi kalite.
Maytap.
Alkış.
Bak hadi sırayla üfleyin.
Emir dilek tut üfle. Dilek tut üfle.
Sadece Emir'im üfleyecek.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Abi size sen üflemene.
Beraber üfleyin hadi.
Hadi üfleyin. Çakmakla. Hadi daha yaptım hadi. Üç deyince. Bir, iki, üç hadi.
Hocam koltuğu nerede?
Emir ne dedi?
Yeni olduğunda yeni yılında kutlu olsun. Aşkım koltuğu yap.
Ya dayı.
Emir okudun mu pastanı?
Ne yazıyor ya?
Okudun mu yazıyor?
Evet.
Ne yazıyor?
Seni bu dünyada ve çok En çok
Tabak sayısı az gibi. Tabak desteği yapın, tabak desteği.
Yeşil pasta tabaklarına geç. Al kes. Kes. Bir tane kes böyle.
Günü denk geldi.
Yeter al.
Hayır. Kalan parçaları Emir yesin.
Evet. Evet Emir, Emir istediğini yesin.
Bütün parçaları yiyebilir.
Hadi biraz da başka bir şey daha.
Emir istediğini
Doğum günün kutlu olsun. Kaç yaşına bastın?
Bastım.
on ikiye.
Kaça?
Kaç oldu harbiden ya?
on yaşında. Ne hissediyorsun arkadaşların yanında?
Ben bir tane rakam koysaydınız keşke ya. Kaç yaşındaymış?
Bütün arkadaşların yanında değil mi?
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Hadi hızlıca keselim, herkes pasta yemeğin peşinde.
Çekmedik böyle bir şey. Çektin mi resim aşkım arkadaşlarıyla?
Çektim işte.
Biz de çekinelim. Biz de çekinelim biz.
Hadi on yaşı
Emir ben de çektim. Biz de çekinelim. Gelin çocuklar size pasta da açalım.
Şu an hem videoda hem buradan çekersin.
Tamam. Ha böyle daha iyi. Çok farklı ama.
Maşallah maşallah.
Emir.
Allah. Geri geri düşmesin.
Kazmam kırılacak.
Kiminki?
Çektim bayağı bir.
Emir geri geri. Çocuklar elektrikle oynamıyoruz.
Hadi koş.
Benim hediyem.
Ya üçünüz mü?
Bir şey söyleyeceğim. Hediyelerin hepsini burada mı açsak?
Neden o?
Çok güzel.
Emir.
Bayağı güzel.
Mehmet Emin'den Emir'e tişört.
Bonkör teyzeden beş.
Sevda teyzesinden haçlık.
Ya arkadaşlar siz durur musunuz? Siz bize diyorum.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Bekleyin bir Emir'in şeyleri açsınlar Emir'in.
Paliden.
Yusuf Ali'den kot.
Tişört, kot, pantolon, ayakkabı.
Ekstrem ayakkabı geldi.
Teyzesinden ayakkabı.
Alkış.
Güzelmiş. Kaç numarası? otuz altı.
Ayağına
Tam da beğendiği ayakkabı tarzı.
Hemen hediyeleri at şimdi o tarafa.